Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Maddi yardıma ihtiyaç duyan vatandaşlarımıza kamu kurum ve kuruluşlarınca gerekli yardımın yapılabilmesi ve maddi olanak sağlanması amacıyla yoksulluk belgesi düzenlenmektedir. Bu belgeye halk arasında fakirlik kağıdı, yeşil kart, belediye yardım kağıdı adı da verilebilmekte. Burs, para desteği, hastane için sağlık yardımı, çocuğu okuyan ailelerdense sed desteği alabilmek için bu belgeler talep edilmektedir. Yoksulluk belgesi, vatandaşın maddi durumunun yerinde olmadığının tespit edilerek yazılı olarak evrağa bağlanmasıdır. Ekrandaki görselde örnek yoksulluk ya da fakirlik belgesi görüntülenmektedir. Görselden de anlaşılacağı gibi bu belge vatandaşın talebi üzerine muhtarlık tarafından doldurulan bir belge niteliğindedir. Ancak yoksulluk belgesi kişinin gelir tespiti sonucunda yapılan bir inceleme evrağı olmaması nedeniyle gelir tespit düzeyinin belirtilmesini kapsamıyor. Fakirlik belgesi doldurma bazı muhtarlıklar tarafından da farklı formatlarda hazırlanabilir. Ancak hangi ilin, hangi ilçenin ya da herhangi bir muhtarlıkça verilirse verilsin aynı amaçla düzenlenir ve imzalanır. Peki yoksulluk belgesini kim doldurur? Aslında az önce söyledik. Belge doldurma ve onaylama işlemleri muhtarlık makamında yapılmaktadır. Zira muhtarların bilgisayarlarında belgenin düzenlenebilmesi amacıyla boş bir form bulunduğu gibi bahse konu belgeden çıktı alınan boş suretler de mevcuttur. Talepte bulunan vatandaş mahalle muhtarlığında bu belgeyi doldurur ve muhtara imzalatır. Muhtar istediği takdirde doldurulan belgeyi bilgisayarına aktararak yeniden çıktı alıp imzalayabilir. Yoksulluk belgesi alma şartları var. Peki bu şartlar neler? Kişinin reşit olması ve 18 yaşını tamamlamış olması gerekiyor. Belge sayesinde eğer maaş alınacaksa sadece aileden bir kişiye veriliyor. Başvurulan muhtarlığın il sınırları içerisinde ikamet etmeniz şartı da var. Ayrıca konut sahibi olmamanız gerekiyor. Sosyal güvencenizin olmaması şart olarak aranmıyor. Her ne kadar ailede bir kişinin çalışıyor olması sayesinde tüm aile sigortalı olsa da geçim sıkıntısı içerisinde de olabilirler sonuçta.
Başvuru sahibinin gelir düzeyinin belgeyi almaya uygun olmasıysa en önemli şarttır. İsterseniz bu şartı tekrar edelim. Başvuru sahibinin gelir düzeyi belgeye almaya uygun olması gerekiyor. Bu da en önemli şart. Mahalle muhtarları fakirlik belgesi için başvuru yapan vatandaşları yakinen tanıdıklarından bu belgenin düzenlenme yetkisi mahalle muhtarlarına verilmiştir. E-Devlet üzerinden online başvuruyla internet sayfasından doldurulan formla belgenin alınması mümkün değildir. Müracaatlar şahsen yapılmakta ve belge ücretsiz olarak verilmekte olup muhtarlar talep sahiplerinden para da istemiyorlar. Fakirlik belgesi nerelerde kullanılır? Bu evrak kişinin maddi olanaksızlıklar içerisinde olduğunu belirtir. Herhangi bir kamu kurum ve kuruluşlarından maddi yardım talep edildiğinde bu belge gösterilebilir. Zor durumda olan vatandaşlarımıza yapılmakta olan eğitim, yakacak, gıda, sağlık yardımları, giyim, nakit para yardımları bu belgenin olması durumunda yapılabilmekte. Ancak muhtarlık makamından evrak düzenlemenin kolay olması nedeniyle bazı kuruluşlar başvuru sahiplerinden gelir tespit evrakı da talep edebilirler. Gelir tespit belgesi kaymakamlıklarda bulunmakta olup Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarınca hazırlanmaktadır. Belgesi bulunan vatandaşların ayrıca Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce düzenlenen ve ödenen fakirlik maaşı almalarına da imkan tanınabilmektedir. Yıl içerisinde maaş bağlanan vatandaşlara 680 lira maaş ödemesi yapılmaktadır. Ayrıca bu belgeler muhtaçlık maaşı için başvuru yaparken çeşitli vakıf ve derneklere sunabilirsiniz. Çocuğu okuyan ailelere verilen burslar için kullanabilirsiniz. Diğer kamu ve özel kuruluşların nakit yardımlarında da belge olarak gösterebilirsiniz. Son olarak da boşanma davalarında nafaka ödemeye esas olmak üzere kullanılabilir. Belgeye çevre sakinlerinin yardımı ve desteğiyle geçinir ibaresi de yazılabilmektedir. Üniversite eğitimine devam eden ancak maddi durumu yetersiz olduğu için okuyamayacak öğrencilerin de bu belge sayesinde okullarını dondurmalarına olanak tanınmaktadır. Başvuru esnasında mahalle muhtarınıza bu belgeyi kendi isteğinizle almak istediğinizi belirttiğinizde bir başvuru formu veya dilekçe talep edilirse açıklama kısmına bıraktığımız linkteki makalemizden örnek formu indirerek ilgili haneleri doldurduktan sonra muhtarlığa sunabilirsiniz. Muhtarlıktan alınan bu evrakla gıda, giyim veya diğer yardımlardan yararlanmamanız durumunda maddi yardım yapan kurum ve kuruluşlar son çare olarak İmdadınıza yetişebilir. Öyle ki bu kurum ve kuruluşlar sizlere aylık 1000 liraya varan miktarlarda yardım yapılmasını sağlayabilirler. Eğer muhtarınızda daha önceden doldurulan hazır format yoksa yine açıklama kısmındaki linkten makalemizi okuyarak belge örneğini, fakirlik belgesi doldurulmuş örneğini indirebilirsiniz. Hastanelerde sigortası olmayan kişilerin muayene işlemleri fakirlik kağıdıyla da yapılmaz. Yardıma muhtaç olan ailelere ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından ayni ve nakdi yardımlar yapılmakta. Bu yardımlara başvurarak destek alabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular ve cevaplar için abone olmayı unutmayın.